Biz bir kamp dönemini, güzel bir kamp dönemi geçirdik. Takımımızı gençleştirmeye karar verdik. Başkanımız ve yönetim kurulumuz önderliğinde hocamızın arzusu doğrultusunda şu anda bir gençleştirme dönemini yaşıyoruz. Tabii bunun artıları var, eksileri var. Bu bir süreç. Ee, bu konuda eleştiriler alıyorum. Hoca da biz de görüyoruz onları ama biraz sabretsinler. Yani Türkiye'de şu andaki yeni kanunla beraber, yani federasyonun bize sunduğu sekiz artı üç olaydan dolayı biraz takımlar gençleşmek ve yerliye dönmek zorunluluğu var. Bu yüzden bir operasyon yaptık kendi tarafımızca. Ee, şu anda hocamızın önümüzde koyduğu bir liste var. Bizim çalıştığımız bir liste var. Onları da yani hayata geçirmek istiyoruz da şimdi çok zor. Yani Malatya'ya, e, Anadolu, herhangi bir Anadolu takımı olduğu gibi Malatya'da futbolcu getirmek çok zor.
Evet.
Bu süreci e, arkadaşların, bizi eleştirenlerin biraz daha makul, mantıklı şekilde bakmalarını istiyoruz. Transferlerimiz geliyor. E, maçlara gelince Trabzon maçı çok enteresan, çok sürpriz bir maçtı. E, yani çok şok iki gol yedik. Hocam da zaten o konuyla ilgili size detaylı bilgi vermiştir.
Evet.
O şok gollerden sonra toparlamak çok zor tabii. Trabzonspor gibi bir takıma karşı oynuyorsunuz. Onlar da e, süreçlerini çok hızlı tamamlamış. E, kadrolarında çok üst düzey bireysel kaliteli futbolcular olan bir takımdı. Kötü bir gündü bizim için. Çok çabuk unuttuk. Futbolcular hemen ona karşı tepkiyi Göztepe maçında gösterdi. Sağ olsunlar. Ee, bizim için önemli ve güzel bir galibiyet aldık. Deplasman galibiyeti olması da daha bir güzel. Şimdi tamamen hedefimiz Göz, şey, Gaziantep maçı. Göztepe maçını unuttuk. O sevinci yaşadık, bitirdik. Gaziantep maçından da ümit ediyorum ki en iyi skoru alıp şehri, bizleri rahatlatacaklarına inanıyorum futbolcu kardeşlerimizin. Ondan sonraki milli maç arasını rahat geçeceğimizi düşünüyorum. Milli maç arasının sonunda da zaten eksiklerimizi bitirmiş olup artık sezona e, herkesin güzel, zevkle seyredeceği bir takım olacağımıza inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.